Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elma pekmezi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir sepet, yani 5 kilogram kadar ancak, ama amaç meyveyi israf etmemek ve sağlıklı gıda tüketmek için evde pekmez nasıl yapılır bunun videosunu çektim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Pekmez yaparken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken ve göz önünde bulundurmamız gereken bazı şeyler vardır. Bu da meyvelerimizin bağlayıcı, yani iç kıvamı dolu kıvamlı ve kıvamsız olur bazısı. Yani buradaki demek istediğim şu, olgunlaşmış ve tatlı bir meyveden daha çok pekmez alırsınız ve daha olgunlaşmamış yeşil haliyle ve meyvenin kendi içindeki ham maddesinin daha az kıvamlı olmamasından daha az pekmez elde edersiniz bu durumda. Bunun için de bunları göz önünde bulundurursak çok çok iyi olur. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden tarifime hemen geçelim. Yıkamış olduğum elmalarımı dörde keserek tencereye aldım ve her iki tenceremde dolmadı ama az az kaynatmak için ve suyunu taşmaması için iki ayrı tencerede kaynatmaya karar verdim ve iki tencerede de hazırladım gördüğünüz gibi. Ve üzerine içme temiz su, yani veya da kaynattıktan sonra tekrar soğuttuğunuz musluk suyu da olabilir ama çok az bir su koyuyorum. Siz de görüyorsunuz şu anda üzerinde, yani tamamen üzerine çıkmadı bile. Ve ocağa koydum, kaynattım ve kaynama süresi arkadaşlar ocağınızın ayarına göre değişir ama ben orta ateşte 40 dakika hiç durmadan pişirdim. Kaynamaya başladıktan sonraki süreç 40 dakika ve ara ara da tabi çatal yardımıyla da kontrol ettim. Baktım pişmiş mi diye, yumuşamış mı diye. Hani patates haşlarız ya, onun gibi düşünün. O şekil bir yumuşaklık olması lazım ki sıktığımızda göreceksiniz ilerideki biraz sonra sıkarken iyice içindeki suyunu bize şıra olarak versin elmalar. Evet.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bahçenizde az da olsa meyve var ise herhangi bir meyve hiç fark etmez. Allah'ın bizlere sunmuş olduğu nimetleri sahip çıkarak bunlardan herhangi bir şey yapalım. Yani bu pekmez olur, bu işte hoşaf suyu olur, kurutaraktan meyveleri kurutup kışın yemek için çabalarımız olur. Yani çok şey olabilir ama elmalarımızı, armutlarımızı, herhangi bir meyve hiçbir şekilde israf etmeyelim arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz, kaynadıkça elmalar pişmeye yaklaştıkça suyumuzun rengi daha bir pekmeze yakın bir renk almaya başladı. Ve ben bu esnada tabii artık kontrollerime başladım. Çatalla sürekli kontrol ediyorum ki pişmiş mi diye. Evet, kaynama devam ederken burada hemen ben süzgeç, yani gördüğünüz gibi size elime herhangi bir torba, artık çok evimizde bulunan torbalardan bu, hani markete gittiğimiz torbalar bile olur. Yeter ki suyu geçirsin. Onu temiz yıkadım, hazırladım. Süzgecimin üzerine geçirdim. Siz de görüyorsunuz şu anda pişmiş olan elmalarımızı buradan süzgeçten geçiriyorum. İçinde çekirdeği, herhangi bir hiçbir şeyi de zaten bu torbadan geçmiyor ve tertemiz şıramızı elde etmiş oluyoruz bu durumda. Burada artık tamamen koydum torbaya ve üzerine ağzını bağladıktan sonra evimde bulunan ne kadar taş, kalın, yani ağırlık olan her şeyi üzerine <laughs> koydum. Ve sonraki aşama tencereden artık aldım ve küçük artık kalmadığı için biraz elimle de sıkıyorum ki hiçbir şekilde bir damlası bile çok önemli. Ve bu şekilde evdeki imkanlar bu tabi açık alanda benim armut pekmez videom da var. Bunu da izlerseniz onun tabi daha büyük, daha kapsamlı, çok meyveden yaptığımız için onun araç gereçleri hazırda oluyor. Şimdi evde yaptığım için bu şekilde ve en fazla bu kadar alabiliyorum. Ve son damlasına kadar da aldım. Ve tekrardan yine bir temiz evde mutfakta kullandığım tülbent beyaz, gördüğünüz gibi onu da süzgecimin üzerine koyarak artık tencereme alıyorum şıramı ve kaynamaya bırakacağım.
Şimdi göreceksiniz, rengi o kadar güzel ki içinde hiç bir çekirdek, herhangi bir tortu, hiçbir şey yok ve koyu bir renk. Yani o kadar az su kullandık ki kendi suyu neredeyse, sadece pişmesi için. Burada görüntüyü de almadım ama bu gördüğünüz kaymakları ben kaşık, çatal, kaşık yardımıyla <laughs> çatal diyorum. Kaşık yardımıyla aldım. Siz de şu an görüyorsunuz zaten alınmış. Ve bu ilk 1-2. saat civarı olması lazım. Ve şu an 3-4 saat sonra, yani kaynaya kaynaya bu kadar azaldı artık. Ve kaynamaya devam ediyor. Bu orta ateşte kaynatıyorum. Hani ne taşsın ne hızlı kaynasın, buharda kaybolsun. Orta ateşte kendi kendine hiç uğraşmadan o kaynıyor ve siz de genel işlerinizi o ara yapabilirsiniz. Hiç zor değil aslında. Yani uzun zaman süre alıyor ama hiç hiç zor değil arkadaşlar. Korkmayın bu işlerden. Önemli olan doğal beslenmek. O kadar güzel size dönüşü oluyor ki bu emeklerinize değiyor ve bir gram da hiçbir şekilde israf etmek istemiyorsunuz. Ve burada sanırım artık 5. saatim kaynaya kaynaya azaldı ve siz de görüyorsunuz daha hala kaynayacak ama çok az bir süre kaldı. Çünkü bu koyuluk sıcak haliyle soğuduğunda bayağı bir koyu kıvam olacağı için tam pekmez, yediğimiz pekmez kıvamından daha duru bir olması lazım. Örneğin reçel yaparız, daha duruyken alırız ve durdukça, soğudukça daha koyu olacağı gibi pekmez için de aynı şey geçerli. Evet, bu ocaktan aldıktan bir saat sonra falan şu durumda oluyor. Yine bu aynı görüntü ve görüyorsunuz ki kıvamı artık hani kaynar değil, ılık, sıcak. Rengi çok güzel. Evet, burada tam 5 saat geçti artık pekmezimiz oldu. Ben kavanozlarıma aldım. Bu aşamayı size çekemedim ama görüyorsunuz rengi ve kıvamı harika. Bu bir de bir gün sonra daha da koyulacak, emin olun. Hele ki buzdolabında tutarsanız bal kadar böyle bir koyuluk alacaktır. Pekmez yapmaktan asla çekinmiyoruz. Herhangi bir meyvemizi her şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Elmanın tadı daha bir farklıdır, daha güzeldir. Armut da aynı şekilde, ben duttan da yapıyorum. 1 kilo kadar da olsa onu bile değerlendiriyorum. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Paylaşımlarınızı çok çok önemsiyorum. Bir dahaki videoda ve tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.